Nasılsınız arkadaşlar? İnşallah iyisinizdir. Kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugün menüde yine bir iftar menüsüyle karşınızda olacağım. Bugün menüde bulgur var. İnce bulgur ıslatacağım. Bunu ya yuvalama yapacağım ya da içli köfte deneyeceğim. Olursa içli köfteye nasip olacak. Artık bilmiyorum hangisi olursa. İçli köfte yapmayı bilmiyorum. Denemek istiyorum ama patatesli yaparsam patatesli yapacağım. Burada bulgurumuz var. Bunu şimdi ıslatacağım. Urfa tepsi yapacağım arkadaşlar. Urfa tepsiyi de bizim evdekiler sevdiği için onlar için yapacağım. Onu bayağıdır yapmıyordum. Geçen gün eşim dedi yapsana dedi. Ben dedim tamam yapayım. Bugün madem öyle Urfa tepsi yapacağım. Böyle sebzeli kıymalı bir şey. Bisküvi pastası yapacağım arkadaşlar. Yanına da mercimek çorbası, işte yeşillik falan. Öyle bugün iftarımızı bu şekilde yaparız. Evet arkadaşlar, bu arada videomu başlamadan önce kanalıma abone olup yorumlarınızla desteklerseniz hepinize çok teşekkür ederim. Sizin destekleriniz benim için önemli. Lafı fazla uzatmadan videomuza başlayalım arkadaşlar. Bismillah diyelim. Şimdi burada 2 su bardağı ince bulgur tuz attım. Ve bunu şöyle bir ıslatalım. Bu arada İstanbul'da o kadar güzel bir hava var ki arkadaşlar. Ben kalktım erkenden, evi toparladım falan. Sonra oğluşumu, kedimi gezmeye çıkardım. Biraz onları gezdirdim, parka falan götürdük, markete gittik. Hava aldılar. Geldik şimdi. Çünkü bayağıdır çıkarmıyordum kedimi de. En azından biraz hava alsın istedim. Şimdi bunun ağzını kapatacağız arkadaşlar. Ağzını kapatalım. Bu burada ıslansın arkadaşlar. Böyle suyunu çeksin. Biz bisküvi için gerekli malzemelerimizi yapalım. Bisküvi pastası yapacağımız için gerekli malzemelerimizi hazırlayalım. Şimdi öncelikle kremasını hazırlayalım arkadaşlar. İçinin muhallebisini yapalım. Böyle 1 litre süt kullanacağım. Sütümüzü boşalttık. Şöyle kenara alalım bunu. Burada 2 yemek kaşığı nişasta, mısır ya da buğday. Burada 4 yemek kaşığı un, 1 yumurtanın sarısı, Ve bir bardak şeker, su bardağı şeker. Daha sonrasında bir yemek kaşığı tereyağı koyacağım içerisine. Bunu güzelce böyle bir çırpalım. Evet. Ocağımıza alıyoruz. Muhallebimiz pişerken ara ara karıştıracağım onu. Patateslerimizi soyalım. Bunu da haşlamaya korsak pastamızı yapana kadar bu da pişmiş olacak. O sırada da biz hamurumuzu yoğururuz. Köftemizin denemesine başlarız. Şimdi patateslerimizi güzelce doğrayalım böyle. Böyle. Sonra doğradıktan sonra tekrar bir yıkayayım, nişastası gitsin. Bunu da ocağımıza alıp kremamız böyle hazırlandı. Kremamızı pişirdik. Böyle kabuklanmasın diye arada böyle karıştıracağım. Yarım çay bardağı. Bu yeter sanırım. Bunu koyalım buraya. Şimdi yarım pakette krem şanti kullanacağım. İçerisine şöyle yarısını bunu. Evet. Bu kadar yeter. Şimdi alalım bunu içine koyalım. Burada bir güzel çırpalım. Evet, borcamımızı aldık arkadaşlar. Şimdi bisküvilerimizi ıslatarak böyle dizeceğim. Bunu isterseniz kahveyle de ıslatabilirsiniz arkadaşlar. Ben kahve tercih etmiyorum. Sadece sütle. Evet. Şöyle dizmeye başlıyorum. İlk kat. Bunu da yaptık. Şöyle bunu kenara koyalım. Bu dinlensin. Çikolatasını eritelim. Şimdi ganajı için arkadaşlar elimde böyle iki tane çikolata var. 100 gram. Tanesinin gramı 100 gram. Yani ortalama 200 gram. Şimdi bunları ganaj için böyle bir kaseye alacağım. Erimesi için sıcak suyun, çaydanlıkta sıcak su vardı, üzerine koyacağım. Bu eriyecek. Böyle parçalayayım. Ondan sonra tepsi yemeğimize geçeceğiz arkadaşlar. En son dediğim gibi patatesler de haşlandı. Köfte işlemine geçeceğiz. En azından onu beceremezsek yemeğimiz olsun. Çorba koyacağım üzerine. Mercimek çorbası yapacağım yanına. Şöyle. Bu çikolata çok hafif bir çikolata arkadaşlar. Ben bunu çok seviyorum. Şöyle güzelce ganajı için. Üzerine de çileklerle böyle süslemeler yaparız.
Evet, bu kadar yeter. Bunu oğluma vereyim. Ganajımız da hazır. Biraz sıcak. Şöyle üzerinden bunu gezdirelim. Her tarafına gelecek şekilde gezdirelim. Şöyle kenarlardan. Böyle bir ıspatulayla her yerine yedirelim ganajımızı donmadan. Şöyle de göstereyim size. Bakın ne kadar güzel oldu. Şimdi bu dinlenecek. Çikolatası donacak. Akşam iftardan sonra yerken size göstereceğim. Bunu alalım kenara. Bu bitti. Pastamız bitti. Sırada tepsi yemeğimiz. Pastamızı koyduk. Sıra geldi tepsi kebabımıza. Evet arkadaşlar, burada 4-5 adet yeşil biberim var. 3 tane domatesim var. 3 tane kapya biber, 4 diş sarımsak, bir bağ da maydanozum var. Şimdi bunları güzelce doğrayıp blenderıma koyacağım. Küçülteceğim oradan. Şöyle. İçerisine bunu boşaltıyorum. Benim burada yarım kilo kıymam var arkadaşlar. Yarım yağlı. Çok yağlı değil. Burada kullanacağım baharatlar arkadaşlar. Bir tatlı kaşığı toz biber. Bir tatlı kaşığı tuz. Bir tatlı kaşığından biraz fazla pul biber. Yine bir tatlı kaşığı karabiber. Bunu güzelce bir harmanlayacağım. Böyle. Evet, tepsi olarak da böyle bir borcam kullanacağım. Bunu şimdi bunun içerisine koyacağım. Böyle bir güzel yayacağım. Bu pişince zaten arkadaşlar küçülecek. Çok eşit bir şekilde Urfa tepsisi denemenizi tavsiye ederim arkadaşlar. Ben de dediğim gibi bayağıdır yapmıyordum ama şimdi üzerine güzelce süsleyeceğiz. Önce kesme işlemini yapacağız arkadaşlar. Ondan sonra evet, görüyorsunuz lahmacun içi gibi aynen. Şöyle bir aparatta keseceğim ben bunu.
Evet. Şöyle ortadan. Bu pişince arkadaşlar küçülecek, bilginiz olsun. Şöyle şeklini vereyim. Bunu yaptıktan sonra da arkadaşlar çorbamızı koyacağız. Böyle. Şimdi üzerinin süslemesini yapacağız. Şimdi burada domatesim ve biberim var birkaç tane ve soğanım var. Bunu da üzeri için süslemesini yapacağız. Böyle keselim. Son olarak göstereyim size kebabımızı. Üzerine az bir salçalı su yapıp öyle fırına vereceğiz arkadaşlar. Geldi çorbamıza. Burada bir su bardağı mercimek var. Bunu bir güzel yıkadım. Bunu kenara alıyorum. Şimdi bir tane havuç. Mercimek çorbasını ben bu şekilde yapıyorum arkadaşlar. Bir adet havuç. Çiğden koyuyorum hepsini. Ben asla soğanını falan kavurmam. Ve bu şekilde de mükemmel bir çorba oluyor arkadaşlar. Deneyin. İçerisine biraz da kemik suyu koyuyorum arkadaşlar. Dolapta var benim. Evet. Az önceki kalan soğanımızı da koyalım. Bu yeter buna. Böyle. İşte sarımsak. Arkadaşlar böyle doğruyorum. Ve ocağa çorbamızın içine boşaltıyorum. Böyle bilmeyenler varsa bu şekilde muhakkak çorbayı deneyin. Üzerine su koyup ocağımıza koyalım. Evet, çorbamızı da koyduk. Şimdi tepsi kebabımızın üzerine salçalı su gezdirip fırına vereceğim. Bu arada köftenin hamurunu yoğurdum. Artık neye nasip olacak bilmiyorum. Ya içli köfte olacak ya da yuvalama olacak. Artık bakacağız. Evet arkadaşlar. Bunu da böyle yaptık. Şimdi fırına verelim. Görüyorsunuz. Şöyle de göstereyim size. Bu fırına gidiyor. Evet arkadaşlar, bilin bakalım ne oldu. Köftemizi tabii açamadım. Birkaç tane denemem başarısız oldu. Ben de kolay bir yöntem buldum. Köftemiz için böyle böyle yuvarladım. Altına streç şey serdim. Üzerine de böyle ve Merdaneyle böyle açtım. Böyle yanlardan. Demokraside çareler tükenmezmiş arkadaşlar. O köfte olacak. Şimdi çok pratikmiş bu. Bu arada benim gibi yapamayanlar varsa böyle yapabilir. Eşim diyor ki sen bunu nasıl öğrenemedin diye, her şeyi biliyorsun diye bunu nasıl yapamadın? Dedim demek ki zamanla kafa yormadım. Arkadaşlar bakın böyle bir kaseyle kesiyorum. Şöyle içini etrafındakileri alıyorum. İnceliği de normal içli köfte inceliği, içine patatesimizi koyuyorum. Yağda kızartacağız bunu. Bunu isterseniz suda da haşlayabiliyor musunuz arkadaşlar? Şimdi çok korsa kenarlardan taşma oluyor. Şimdi bakın böyle getiriyorum, katlıyorum. Şöyle yakından göstereceğim size. Bakın ne kadar pratikmiş. O kadar kendime stres yaptım. Bakın. Bakın arkadaşlar. Böyle kenarlarını kapattım. Şimdi içinden çıkarıyorum. Aslında benim aparatım var da onu kullanmak istemedim. O da biraz zor. Şu kenarından fazla patatesi var. Alıyorum. Şöyle elimle düzeltiyorum. Evet. Bakın. Tamam, rengi yuvarlak olmayabilir ama sonuçta içli köfte. Bunu koyuyoruz buraya. Şimdi tekrardan burayı düzeltiyoruz. Ay bu yöntem daha kolaymış arkadaşlar. Ben bunu çözdüm. Bundan sonra böyle yaparım. Diğerini yapamıyorsam artık diğerini de köye gidersem annemden öğreneceğim. Anneme söylerim, bana öğretir. Bunu böyle koyduk. Böyle mandalina büyüklüğünde aldım. Böyle üzerine koydum. Tekrar gösteriyorum arkadaşlar. Çok pratik. Kızartırken de göstereceğim size. Bakalım nasıl olacak. Patlayacak mı patlamayacak mı diye. Şöyle merdaneyle eşit bir şekilde açtım. Böyle kasemizi şöyle eşit bir şekilde kesiyorum kenarlarını. Evet. Bakın. Ne kadar kolay. Ay vallahi bunu yaptığıma bile sevindim yani. Yoksa ziyan olacaktı patatesim. Şöyle içine koyuyorum. Çok koymayacağım çünkü kenarlardan taşıyor. Az bir şey. Evet. Şöyle getiriyoruz. Bakın. Şöyle sıkıştırıyoruz. Böyle. Benim gibi yapamayanlar varsa bence bu yöntem tam bize göre. Evet. Zaten diğer yemekleri koy fırına. Böyle kenarlarında yapıyoruz. Elimizi suya batıralım. Açılmasın kızartırken. Evet. Bakın. Bunu da koyalım. Ben şey yapıyorum arada bir. Böyle yağ sürüyorum bu poşete. Yapışma olmasın diye arkadaşlar. Siz de sürün.
Böyle yağ sürün. Hamurunuz o zaman yapışmıyor. İçli köfte hamurunu söylemeyeceğim. Siz benim hamuruma uymayın. Çünkü ben bilmediğim için internetten aldım. Herkes bildiği gibi yapsın. Ben yoğurdu sadece benim gibi yapamayanlar varsa onlara örnek olsun diye bu yöntemi gösteriyorum size. Evet. Şöyle açıyorum. Kasemi aldım. Şöyle kesiyorum. Eşit bir şekilde. Yanlardaki fazlalıkları alıyorum. Hamurumun içine koyacağım. Bunları tekrar kullanacağım çünkü. Evet. Şimdi buradan patates alıyorum. Patatesi de soğanla kavurdum. İçine pul biber, karabiber koydum. Başka bir şey koymadım. Bu içli köfteden arkadaşlar bizim oralarda bunun mercimeklisi oluyor, ıspanaklısı oluyor. Bilmeyenler varsa içli köftenin içine mercimek ve yapan oluyor, ıspanaklı yapan oluyor. Bilginiz olsun, öyle de yapabilirsiniz. Evet. Şunu kenara alıyoruz. Böyle. Bakın. Evet, ben bunu yapayım. Bitişte göstereceğim size. Evet arkadaşlar, bakın içli köftelerimiz. Evet, bakın oldu bence. Şimdi yağdan kızartalım, bakalım nasıl olacak. Asıl orada olay. Burada yaptık bir şekilde ama inşallah orada dağılmaz. Şimdi bunu kenara alayım. Çorbamı indirdim. Çorbam da pişti. Bunu blenderımızdan güzelce geçirelim. Yemeğimiz de pişmek üzere zaten, az kaldı. Ondan sonra yavaş yavaş sofraya. Kıvamı da gayet güzel bence. Şöyle sıyıralım. Bunu şimdi kenara alalım. Bu yağ koyup köftelerimizi kızartalım. Yağımızı koyduk. Şimdi köftelerimizi koyalım. Şöyle bakalım. Evet, yağımız ısınmış. Köftelerimizi koyalım. İnşallah bu da dağılmaz. Dağılırsa demek ki bu da işe yaramıyor demektir. Ama dağılmazsa bu şekilde devam ederim artık. Evet, buna yeter. Böyle kızarsın. Bunu da bir seferde kızartırım. Böyle. Evet, köftemizi çevirelim. Bir tarafı kızardı arkadaşlar. Şöyle. Bakalım dağılmadı. Oldu sanırsam. Evet.
Evet arkadaşlar, sanırsam bu işte tamamdır. Bakın. Kızartı köfteleri şöyle alalım. Şöyle göstereyim. Çok da kızartmayalım ki yanmasın. Şöyle. Evet, diğerlerini koyalım. Şimdi diğerlerini şöyle sığdıralım bakalım. Bir seferde olur inşallah. Çok sıcak. Sığmayacak sanırım. İki tane kaldı. Bunları da ilk yaptıklarım bunlar. Biraz büyük oldu. Onlar da en son kızartacağız. Kızarsın. Şimdi köftelerimiz kızardı. Daha iftara var. Ben şimdi süslemesini yapalım. Pastamızı kestim. Arkadaşlar şöyle çileklerimizi kestim. Üzerinin çikolatası güzel bir şekilde böyle donmuş. Şöyle çileklerle süsleme yapayım. Ondan sonra yavaş yavaş soframızı kuracağız arkadaşlar. Evet. Tamamdır. Bu işlemleri şöyle göstereyim. Bakın. Çok güzel duruyor. Şurayı keserken biraz şey yapamadım. Ama yine de güzel. Evet, şimdi bakalım. İçli köftelerimiz de kızardı arkadaşlar. En pratiğe bakın ne kadar güzel duruyor. Ve çatlama da olmamış arkadaşlar ve çok ince. Size söyleyeyim, çok ince. Şöyle göstereyim bir tane hatta. İnceliğine bakın. Ne kadar ince. Şöyle hamuru çok ince bir hamur oldu. İçi patatesi çok sıcak arkadaşlar bu arada. Evet, bunu da alalım böyle. Söğüş yaptım. Asıl yemeğimiz arkadaşlar. Bakın. Bu da asıl yemeğimiz. Bunu da koyalım. Böyle. Evet arkadaşlar. Yemeğimiz oldu. Çorbamız. Burada çorbamız, içli köftemiz, bisküvili pastamız, söğüş yaptım. Tepsi kebabı, böyle yeşilliğim vardı. Şimdi limonlayacağım onları. Bugünkü menümüz de böyle. Şimdi gidip sofrayı kuracağım arkadaşlar. Ve burada videoma son vereceğim. Dediğim gibi arkadaşlar, kanalıma abone olup yorum yaparsanız sevinirim. Başka bir içerikte görüşmek üzere diyorum. Allah'a emanet olun. Kalın sağlıcakla. Veda ediyorum. Pastamızı keserken kıvamını göstereceğim size arkadaşlar. Onu da söylemeden geçmeyeyim. Pastamızı iftardan sonra çayın yanına keserim. Onu da size gösteririm.